Herkese merhaba, selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün fenimizi aldık ve duo girdim. Kimle? Tabii ki de yeğenimle arkadaşlar. Çoğu Aldo'da, çoğu main'li zaten. Karşıda Balerik, Moskov, Xborg, Hayabusa ve Valentin olaraktan seçimlerini yaptılar. Gayet güzel pikler. Bizim de piklerimiz güzel. Fakat bizde yok, gerçi hata yokmuş. Tamam tamam. O öbür elde doğru. <laughs> Bir el öncekiyle karıştırdım ben ya. Boost X P almıştı bir el önce arkadaşlar. O eldeyim zannettim hala, nasıl olduysa. Bugün de Moskov atlayacağız. Oo, gayet arkadaş şey özgüvenli. Arkadaşlar bu arada yüksek like gelirse kardeşlerim yarın yeniden video gelir. O yüzden ufak bir yorum ve like atıp abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Şimdiden teşekkür ederim. Geliyorlar. Dur bakalım. Burayı dikkatli oynayalım arkadaşlar. Tehlikeli ve riskli. Kalabalıklar bayağı. Şuna bir odaklanayım. Güzel. Aldım tamam. Oraya dalmayayım kardeşim. Riskli. Valentin burada. Valentin.
Her daim rüyaları
Öleceksin koçum. Hadi bakayım. <laughs> Ho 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 ho. Güzel. <laughs> Bir Noel gülüşümüzü yapalım artık değil mi? Noel gülüşümüzü sevenler var. İlk kanı aldık arkadaşlar. İlk kan bende kaldı. Bu çok iyi oldu. Red buff'ım gitmiştir mi diye düşünüyorum ama Hayabusa'yı ben... Oo, red buff tertemiz. Sağ olun. Teşkur, teşkur. Red buff iyi oldu bak şimdi bana. Üçüncü buff'ımızı alıyoruz arkadaşlar. Onu da mı alalım? Alalım hadi. Tamam. Kufra işi biliyorsun gibi be kardeşim.
İnsanlığın son umudu.
Bizim yeğenin karşısında Xborg var. Birazcık problemli bir hero. Birazcık problemli bir hero. Kalkanı var. Geliyorum. Saldırabilirsin ama canın hiç yok gibi. Dur bakayım. Dur. Dikkat. Riske atma. Ah be. Tamam. Kalkanını aldık. Sadece kalkanını aldık. Şimdi daha uzaktan vuracak. O da bir risk. Çıkalım. Çıkalım. Valentin geldi. İyi, kimse ölmedi buradan. iki sıfır öndeyiz. Çok güzel. Buff'ıma gideyim.
Her şey bittikten sonra hayatlarınızın ne kadar mutlu
Şimdi öbür kill bizim A D C'de kalmış. Bu çok iyi oldu. Moskov sana geleceğim kardeşim. Birazcık görüş ver. Birazcık görüş ver bakalım.
Asıl test başlamak üzere. Hazır mısın?
Balerik de orada. Yengeci alamadım. Hadi bakayım. Kendine iyi bak koçum. Yengeçin goldlarını alamadan vatandaşı alt ettik arkadaşlar. Ama tabii ölüm gold'unu aldı. Şu onun veriyor ya bir iki saniyede bir. Bir tek onu alamadı. Ben de kalsaydı iyi olurdu ama olsun. Geliyorum Xborg'a. Kalkanı var yine. Aa, Valentin orada. Gel.
Her zerresi tehlikeden ibaret.
Öl artık. Öl artık. Güzel. Abi adam <laughs> geç öldü. Turtle var arkadaşlar. Turtle alalım.
Hey, benimle bir iki antrenmana ne dersin?
Xborg ne yapıyor orada? Xborg canı az. Kalkanı yok. Keseriz aslında onu. Güzel. Tamam. Tertemiz oldu abi burası. Çok iyi. Turtle alalım. Efe sen oradan kuleyi itebilirsin. Biz alırız bunu.
Efe duyuyor beni bu arada arkadaşlar. Oradan gold alsın o kuleden. Sıkıntı yok. Çünkü tankın yardım olduğu için arkadaşlar bir kişinin yardım bile yetiyor. Buff'larım yenileniyor arkadaşlar. Buff'larımı seri seri alalım.
Süzülme hissi. Bir, bir gün
Üste geleceğim hemen. Üste geliyorum hemen kardeşim. Bekleyin beni bakayım. O Valentin de bizimkine dalıyor. Kesti bizim A D C'yi. Gel buraya. Güzel. Tertemiz abi. Tertemiz burayı tertemiz yaptık. Çıkalım.
her şey bittikten sonra hayatlarımızın ne kadar mutlu olacağını hayal edebiliyorum.
Ölürsün herhalde. Ölmedin mi lan? Dur bakayım. Geliyorum hemen. Öldün Xborg, Xborg, Xborg. Hadi bakayım. <laughs> Güzel. Hemen kendimi tekrardan yenileyim arkadaşlar. yedi sıfır sıfır. Gayet fazla öndeyim. dokuz kill'in yedisi bende. Orman olaraktan güzel darladık ve kesişler yaptık. Valentin'i kesebiliriz aslında ama Gus'un da combo yapması lazım. Haya burada. Keseriz burayı ya. Aha, Valentin Gus'a dönüşmüş ve <laughs> kestik. Lan Valentin son anda var ya, birbirimize dokandık kardeşim havada. Yoksa seni de kesemeyecektim. Hmm, şimdi bir gelelim bakalım. Balerik ne yapıyorsun orada lan? Balerik ho ho oba. Hmm, bu çocuk ölmez ki. Bu çocuğa vuruşlarımız tamamen boşa gider. Şuradan ormanlarımı döneyim ben en iyisi. Gel buraya.
Benimle bir iki antrenmana ne dersin?
Bloom da çıkıyor. Bizim üst tarafta yarıyor yalnız orayı. Alt taraf da yaralı zaten. Çok iyi. Yeni bir turtle var ama ben blue buff'ımlarımı alacağım tabii ki de arkadaşlar. Blue buff'ımlarını. Geleceğim, geleceğim. Hafiften bir sabredin. Valentinleri düştü. Kim var başka orada? Güzel. Hadi bakayım koçum. Kendine iyi bak. Red'iniz var mı? Red'iniz yok. Allah Allah. Almışlar red'i. Tamam, sıkıntı değil. Turtle'ı alabilirim arkadaşlar. Hatta Turtle'dan ziyade karşının buff'ı da var sanırım. Dur bakayım. Evet ama bu bana aldırır mı Balerik? Aa, görmedi beni. Ya da midi tutmak istedi. Ben küçüğünü bırakayım hayaya, yenilenmesin blue buff'ı. Geldi. Şöyle alayım kardeşim. Küçüğünü de sen al. Şura, şurayı da bir yaralım. Güzel. Tertemiz oldu burası da. Çık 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 çık. Huh, iyi. Büyü savunma ayakkabısını tamamladık. Şimdi avcı darbesini tamamlayalım.
Gevezelik için antrenmana odaklanmam gerek.
Ondan sonra da bir ölümsüzlük çıkarız. Moskov ne yapıyorsun orada? Keselim o çocuğu ya.
Öğrencileri her daim kuralları bilir.
Kendine iyi bak.
Abi bu eli yardık attık vallahi. Takım da iyiydi. Herkesin eline sağlık. Takım da iyiydi yani. Yalana gerek yok abi. Bana çok kötü takımlar geldiği için artık iyi takım geldiği zaman harbiden şaşırıyorum yani. Şöyle nasıl olur Allah Allah. Oyunu bilen var mıymış ya filan diye böyle. Hmm, en azından kule vermedik yani filan.
Tetikte kalın. Eirinia'nın her zerresi.
Valentin ne yapıyorsun lan? Aa, ultisini almış efendim. <laughs> Red buff. Bloom da var arkadaşlar.
Keşke tüm bunlar sadece kötü bir rüya olsaydı.
X-Borg buralara yakın. Bizimkiler savaşacaklar ama benim blue buff'ım olmayacak arkadaşlar T F'de. En iyisi kendi blue'umu alayım. Dikkat ol, dikkatli ol. Oğlum ne yapıyorsun ya? Blue'umu aldı çocuk. Kes şunu. Abi bu, bu. Şunun buff'ına bakalım bari. Almış. Abi bazı videolarımda diyorsunuz ki nasıl bu kadar sakin kalabiliyorsun? Sakin falan değilim ya. Saydırmaya başlamayacağım, yazacağım abi.
Dünyaya doğru.
Vallahi yazacağım. Hak etti bu çocuk. Yani hak etmediğinde nesin oğlum sen ya?
Havada süzülme hissi. Ah, ne harika ama.
Neyse bak ne güzel gidiyorduk. Gördün mü şimdi olanları yani? Olanı biteni gördün mü? S S aldırma bana fanny. Al al. Bu, bu kesin bunun pres herhalde.
Mükemmel olmanın sırrı sürekli antrenman yapmaktan geçer.
Red'e gel. Gelelim. Ne var Red'de? Teşekkürler. <laughs> Ormanını sattırdı. Sanırım o da ona kızdı. Abi yani kızıyorsun diye bir beyinsizlik yapmak zorunda değilsin ki Gus gibi.
Biz aspirantlar insanlığın sonu değiliz. Pes edemeyiz.
Yani. Nasıl bir beyinsiz bir Gus'sun ya.
En güçlü aspirant en ağır sorumlulukları üstlenir.
Abi yazdığım lafın tamamen arkasındayım yani. Harbiden arkasındayım. Hızlıca alayım da geliyor buraya yine. Yok sebep yok ki. Ne oldu? Kilini mi çalmadık? Minyonunu almadık. Ne oldu oğlum? Ne yaptık? Neyse dur bakayım.
Ender'lar mı?
Şuraları tutalım da geliyorum.
<laughs> Onlar sadece az gelişmiş antrenman botları.
Güzel. Güzel. Hem oradan gold alıyoruz hem killlerden gold alıyoruz arkadaşlar. Pençemi artık blue buff'ıma mecbur atacağım gibi duruyor. dört üç dört. Yani Gus'un neden böyle yaptığı hakkında bir fikri olan varsa yazabilir. Gerçekten ben anlamadım bir şey. Hiçbir şekilde bir fikrim olmadı yani bu video, bu el konusunda.
Güzel. Güzel. Ultiyi bana attın. Ne oldu lan? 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 Abi on altı tane kill aldık lan. on altı tane kill. Beyinsiz öldü. Şunu alalım gel.
Gevezelik için vaktim yok.
Köz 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 köz. Temiz Lord. Moskova ölü zaten. Ulti falan deneyemez. Aldık. Abi pençemi atmasa mıydım ki ya? Gus yetişir mi?
Rüya olsaydı.
Kim ban yedi lan? Moskova. Moskova da kendi Hayabusa'sına kızıyor arkadaşlar. Dur bakayım, burayı birisi tutmaya gelir. Moskova geldi. Ah be, duvar rüzgarı bastı. Tüh. Çok isabetli bastı ama zor yaşadı yine de.
Mükemmel olmanın sırrı sürekli antrenman yapmaktan geçer.
Neyse sıkıntı yok. En azından Lord öncesi ölmedik arkadaşlar. Bu Lord'la bir şeyler yapmaya çalışalım. Erken Lord ama dur bakalım.
İşim bitti.
Bay bay. <laughs> on yedi sıfır bir. Lan sıkıntı yok, sıkıntı yok, tamam. Karşının blue'su var arkadaşlar. Gus dalmıyor gibi ona. Ben gideyim de karşı blue'yu alayım. Zaten beyinsiz Gus öldü yine. <clears throat>
Topraklarımızı ne pahasına olursa olsun korumalıyız.
Lordumuzu eritiyorlar ama şu an. İçeriye bir dalış yapabilirim aslında. Geldim kardeşim. Kimse yok, çık.
İnsanlığın sonu mu?
Birileri çıksaydı dalacaktım da kimse karşıma çıkmadı. Xborg geldi. Bununla uğraşılmaz ya. Şu an kalkanı falan var ya, ölmez.
Hey, benimle bir iki antrenmana ne dersin?
Buradan çıkalım. Buraya uçulmaz arkadaşlar. İçeri uçarsak ölümümüz olur. Blue'umuz çıkıyor. Blue'umuzu alalım. Geliyor bak, gördün mü beyinsizi?
Seryük öğrencileri her daim kuralları.
Gel beyinsiz vur. Yardım et bana. Vur köpek vur. Aferin köpeğim. Tamam şimdi gidebilirsin buradan.
Asıl test başlamak üzere. Hazır?
Arkadaşlar kendime yeni köpek aldım bu arada. Şu an üst koridorda minyon itiyor. Bakın nasıl, tatlı mı? Hmm, tertemiz. Hadi bakayım kardeşim. Bu saatten sonra da oyunu tutamazsınız ki. <laughs> Ne yaptın lan Hanabi?
Moskova düştü. Helal Efe. Kesin bunu da. Güzel, tertemiz. Maçı bitiririz aslında bak. dört tane ölüleri var. Gel. Gel gel gel. Bitir abi. Kurtul şu elden. Köpeğimi yanımda taşımak zor oluyor gerçekten çarşıda. Ağzına ağızlık takmayı unutmuşum Gus'un. Kes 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 kes. Sıkıntı yok. O bizimkine daldı ama hadi bakalım kardeşim. Kendinize iyi bakın. Video hoşunuza gittiyse arkadaşlar beğeniye basmayı unutmazsanız sevinirim. Görüşürüz.